Well, you just never know about chances near the end. You've got to be opportunistic. Will this corner do it? He's driven in the corner. A bit sloppy in possession. And there's the referee's whistle. These two sides cannot be separated.
Evet. Şimdi sesini geliyor herhalde. Şimdi
And so the story continues. The first period of extra time, and no one is leaving.
bir bir bitti. Tamam, yazalım onu.
Well, fitness levels are going to be tested now, Derek.
Jorginho. Given away. Now Brozovic.
Bana versene anne.
Bunu alsana.
Tamam. Ah. Alo. Kanki ki...
Alo, ne yapıyorsun?
Eyvallah kanki, sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyi. Hadi başlayalım ya.
Tamamdır. Kimin evindeydi maç? İbo ile senin maç?
Yok ki.
İbo ile oynayacağım. Rakip Göztepe birader.
Göztepe mi?
Aynen. Gelmemiz lazım.
Göztepe'nin ibnesine.
Dur. Taktik ayarla diyor İbo. Kısa pasla oynayacakmış bak. Possession oynayacak.
Bizi pozisyon oynayacak.
He?
Bize pozisyon mu oynayacakmış?
Aynen. Top, topa sahip olmak istiyor.
Büyük bir hata Berkay.
Ne oldu kankim?
Bize sökmez bu işler.
Bakalım. Göztepe'ye koyması çok zevkli birader bu oyunda. O, sen taktik yapacak mısın?
Yapalım ya taktik Berkay.
Tamamdır. Geldim takım şeyine. Ne yapacaksın?
O süt bozuldu mu acaba? Ben
Ya bozulmamıştır anne. Açtım kanki. Söyle hangi taktik yapacağım?
Bu taktik, bu taktik oynayacağız.
He?
Bu taktikle oynayacağız.
Aynen.
İkinci yarının başında şeyi alırız.
Orsic.
Orsiç'i, evet evet değişiklik yapmasın diye.
Şunu şunu Mixed attack diyor Mbappe. Böyle kalsın değil mi? Mixed.
Evet evet mix kalsın.
Tamam, hiçbir şey ellemiyorum o zaman. Aynen. Kimle neydi maç?
İbo'nun evinde işte.
Tamamdır. Oo, güzel yolda oynuyoruz maçı birader. Yeni statta.
Fark etmez.
City yarrağı yesin bakalım biraz bir şey Göztepe.
Arap yarrağı yiyecekler öyle.
<laughs> Başkanları sever, Mehmet Sepil sever Arap yarrağı.
<laughs> Evet evet.
Az, az petrol için yalamamıştır.
Yalamıştır o zamanında.
Yalamasa zaten nasıl bu kadar zengin olsun oğlum? Arap petrolden parayı bulanlar Arap şeyi yaralamış oluyorlar genelde zaten.
Benim eski formaya gelir bana aynen. Güzel. Kanka Vidal'i altmış dokuz yaptın mı?
Numarayı mı? Unuttum be birader.
Kanka bak ama o bir önemli bile ya.
Tüh. Ama bir dahaki maç altmış dokuz olacak.
Puan kaybediyoruz biler.
altmış dokuz numarayı kazanmasının sebebi Göztepe'yi sikmesi olacak.
<laughs> İyi bakalım.
Bu maç gol atarsa o, o formayı almasının sebebi olacak. Evet. Yeni Göztepe stadından iyi akşamlar.
And welcome to a game that really should have pulses racing.
<laughs>
Every reason to believe this will be enthralling.
Evet.
Derek Ray here in the commentary position, joined as always by Lee Dixon.
Manchester City İngiltere'den geldi bu maçı. Manchester şehrinden.
And every reason to believe this is going to be enthralling.
Akıllarında te- akıllarında tek şey Göztepe'yi kaldırmak.
So many storylines, Lee.
Aliağa Belediyespor versus.
Yeah, thank you, Derek. I'm really looking forward to this.
Göztepe.
Both teams certainly capable of producing some entertaining football.
Aradığı çıkışı burada bulabilecek mi acaba? Ali Aspar aynen.
Hopefully we'll get that.
Aliağa Spor.
<laughs>
Good-looking ball. There could be a chance now.
Bir uzun top arkaya beyler abi. Şimdi Upamecano orada.
Well, here is the lineup for the hosts today.
Topa sahip olmak istiyor Manchester City bu dakikalarda.
If you like wingers, you'll love this league.
Yeah, absolutely. I love to watch a winger play, especially with pace and power.
Pep sikin talimatı vermiş maçtan önce.
The central striker will stay more or less in front of the goal.
<laughs> Buradan sahaya kadar.
The support will be provided by the three central midfield players. The back four is pretty conventional, but the fullbacks will be asked to support from behind.
Buradan buradan köprüye kadar. Göztepe Köprüsü'ne kadar.
Now, Son. Loftus-Cheek. And it's a quality pass. Vardy! Can they slot it home?
Oğlum yapmayın. Gözünü seveyim yapmayın ya.
And offside it is. And he really is danger personified. But in this game, Lee, what do you think we might see from him?
Bu arada Göztepe falan iyiymiş ya.
Ha, sorma ya.
Well, he's got amazing finishing ability, and when a player's got that, it means you have to go that extra yard tighter, and when you do that, you leave space behind you, so it puts the defender in
Oğlum bu Süper Lig'de olmamız lazım Berke bak. Bu ipneler var biz yokuz amına koyayım ya. Çok koyuyor biliyor musun?
Tam çekecektik amına koyayım, korona geldi birader ya.
two minds.
Hiç sorma ya. Takım çok iyi gidiyordu.
And the cross is fired in, but absolutely no help in the centre.
Biraz birazdan bak senin Saint Germain bir şey yapacak, iyi izle.
Strength and control, a big part of his game. Loftus-Cheek. Oh, that's an interesting pass.
Yalnız Göztepe iyi takım kurmuş ya.
Well, just couldn't keep himself onside.
İyi geliyor yani. Hızlı takım. Kanatlar, santrafor falan.
Sessegnon.
Araya fena kaçıyorlar.
Nainggolan. Saint-Maximin.
Evet Selçuk abi. Gitsene onların yanına.
Ryan Sessegnon has it.
Abim de gelecek birazdan. Evet git.
Forward Saint-Maximin.
Ben altıda gideceğim dedim.
Mbappe.
Evet. Pek.
Well, just couldn't keep himself onside.
Kardeşi de var. Git. Sen git, geleceğim ben. Tamam iki, sen git önden sonra ben geleyim. Ayıp olmasın. Çağırdı beni çünkü sen önden.
And on the ball, Ikone.
Tamam sen git orada.
Vidal. Delaney.
Berkay ne diyorsun? yedi yüz milyona City alıyormuş Messi'yi.
Now here's Arturo Vidal. Very comfortable when in possession. Options around him.
Yılın transferi ya. City'yi ayağa kaldıracak oyuncu.
Serbest kalma bedelini ödeyeceklermiş kanka.
Gerçek hayatta değil mi?
Saint-Maximin. Now he must favour the cross.
Kanki bence Messi için çok riskli ya.
And that is
Ama var ya.
Tarihe geçmesi lazım bak Messi.
offside.
Var ya. City tam Messi'ye göre takım ha. En az elli gol. Bu kadar net söylüyorum bak. En az elli gol. otuz sekiz maç elli gol atar Messi.
Nelson Semedo.
Hepsinde oyn.
Katkı değil ama değil mi? Tek tek başına
Tek başına elli atar. Bak bu kadar net söylüyorum.
An important interception.
Kanka zaten
Çünkü bak şöyle düşün. Bak şöyle düşün.
Vidal.
İki maç gol atmazsa birader, üçüncü maç üç tane sallar.
Well, certainly allowing their opponents to come onto them.
Öyle bir takım yani.
Oh, he's given the ball away unnecessarily.
Tam Messi'ye göre.
ya bir de City'nin böyle bazen hani kapalı takımlar açamıyor ya birader.
Well, it was a very good-looking move, but
Ha?
Artık Messi ile beraber o sorunlar ortadan kalkmış olur yani.
alas, no end product. Atal.
Oğlum bile City yayılarak oynuyor.
Vidal.
Sahaya yayılıyor ya.
Youcef Atal.
Bayağı geniş oynuyorlar. O yüzden Messi çok boş alan bulur o takımda.
Nainggolan. Now Thomas Delaney. Radja Nainggolan.
Zaten adam geçmede bir sıkıntı çekmezler.
Now here's Arturo Vidal.
Ha.
And he takes on the shot. Not the easiest of situations for the keeper.
Kevin De Bruyne var ortada.
Etrafında Mbappe pas atsan gol be kardeşim
A City corner it is.
Ama Kevin De Bruyne ortada ortada oynamayı seviyor.
be.
And now the delivery.
Messi gelince ne yapacak bilmiyorum.
Well, it all counts for naught. And he did what he had to do defensively. Ikone. Delaney.
Messi hiç on numara oyuncuyla beraber oynamadı çünkü.
Here's Mbappe. Can't miss, surely. Well, first-rate goalkeeping.
Oh, he can't
Niye?
Hiçbir on numarayla top oynamadı ki daha önce Messi.
believe the goalkeeper saved that. That's brilliant.
Iniesta on numara değildi kanka.
And over comes the corner.
Hayır.
Punched away.
Iniesta sekiz.
E Xavi sekizdi.
Hayır.
And that shot from seemingly miles out.
Xavi altı, Iniesta sekiz.
Oğlum
Close.
Well, he got too much space and he thought, why
Busquets, Xavi, Iniesta üçü.
Tamam işte.
not? Why not shoot from here?
Xavi ile Iniesta aynı rolde oynuyordu. Messi önlerinde oynuyordu.
Bak oradan vurmuş. Kim o salak?
Kevin De Bruyne o zaman biraz geriye gelir. Messi öne koyarlar.
Oğlum De Bruyne sekiz oynayabilir zaten.
Ama tercihen oynamıyor yani, anladın mı? Messi için oynayacak orada.
A move of promise on the flank.
Sane, Leroy Sané, bak. Leroy Sané, Sterling.
Sané'yi oynatmaz.
A really committed challenge, and it's gone out for a throw-in.
Sané'yi sevmiyor.
Sané'ninki ufak herhalde birader.
Ben de anlamıyorum. Sané'yi neden sevmiyor anlamıyorum.
This is Loftus-Cheek. Well, he stopped them just when they looked menacing.
Ufak, ufak diye oynatmıyor.
Sen bir Manchester City kariyer açsana ya.
Well, City have dominated possession stats over the last fifteen minutes, Derek.
F M'de takip edeyim ben. Discord'dan izleyeyim seni.
Their play really deserves a goal, but you don't always get what you
Öyle mi?
Ha, D C'de ekran paylaş.
deserve in this game. We know that, Derek.
İzleyeyim seni.
Olabilir kanka.
Ryan Sessegnon has it.
Bizim şey var. Galiba kanka ya. Güncelleme gelmiş.
Yo, bende açık.
Now here's Arturo Vidal.
Evet. Senin nasıl gidiyor oğlum? Aynı yaptık ya.
Sessegnon. Delaney.
Vallahi bilmiyorum ya.
Nainggolan.
Ben geçen giremedim ya.
Oğlum program files'takinden gireceksin işte.
Delaney. Moving the ball effectively, looking for the right moment.
Masaüstündekinden değil.
Radja Nainggolan. Delaney.
Sen ne yaptın?
Ben Sedat Şurada oynayamadım kanka.
Mbappe!
Bak biz oynuyoruz.
And the ball's on the net for Manchester City!
Aynen öyle. Aynen öyle.
And that is
Mbappe.
Ya ya.
precisely what he does. Clinical, masterful.
Mbappe! Mbappe kaldırdı.
Yalnız hiç spoiler vermiyorum sana bak.
Well, here it is again. One phrase springs to mind, tiki-taka.
Adam.
How good is this?
Bak ona yedi numarayı giydirmişsin ha.
The opposition can get nowhere near them.
Güzel.
It's a great team goal.
Mbappe yedi.
And they're playing once again.
Bir daha altmış dokuz.
Manchester City with the advantage.
Nainggolan'a kaç vereceğiz? on numara mı vereceğiz?
Nainggolan da şöyle bir On, sen onu mu istiyorsun?
And here's Bellarabi.
doksan dokuz mu yoksa böyle?
Ay benim de aklıma o geldi biliyor musun?
Foiling them effectively.
Killer.
Now Brozovic.
Oğlum ya.
Ya da ne olur biliyor musun? sıfır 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 bile Mbappe.
Verdi be.
Did so well to win it back there, Vidal.
Bak Nainggolan sıfır sıfır. Hatta çift sıfır böyle yapabiliyorsak.
Oo aynen aynen.
Ya, yapabiliyorsak çift sıfır koyalım birader Nainggolan.
Vidal.
<laughs>
Youcef Atal.
Çift sıfır böyle Punisher.
Vardy.
Evet.
Son.
Oğlum bizim bu Upamecano'nun kafası çalışmıyor ya.
Aynen. Zenci.
Topu dikip duruyor. Sen döver ha.
<laughs>
Ben çıkarsa.
And it crossed the byline.
Vallahi.
A goal kick as a result.
Ne oldu baba?
Şuraya bak, tam bir traktör bile oraya bir girdi.
<laughs> Çeviremiyor koçunu.
Upamecano.
Sen ne yaptın? Steam'i mi açtın yoksa bir...
And a throw-in for Manchester City it'll be.
Ondan mı acaba oldu? Steam'de güncelledi herhalde oyunu. Oyunun...
Kanka Steam'i ben zaten açıyorum. Öteki oyunlara girmek için de.
Now here's Arturo Vidal.
Anladım.
Mbappe.
Keşke Futbol Manager'ın güncellemeni kapatsaydın. Denedin, hata mı verdi? Ne oldu?
Move looked as though it had genuine potential, but it's broken down.
Hata verdi ya.
Geçmiş olsun kankim ya.
The referee's verdict is three additional minutes.
Vallahi.
Sendeki duruyor mu hala?
Useful looking ball.
Ama
Aa kalktı lan. Hadi lan.
Mbappe!
Yukarı.
Terrific reflex action.
Yeah, you've just got to come out and spread yourself and hope for the best.
bak drop drop neredeyse drop neredeyse iki saniye falan indi lan kablosunu taktıktan sonra.
Evet evet. Ya şu değişiklik yapmasa adam kazanacağız maçları da bile hep değişiklik yap yapıyor işte ya.
So the corner played into the box. And a half-baked clearance.
Kaleci mangal mı lan?
Şimdi Orsiç'i alacağız, Orsiç'i. Maksimini, maksim, Maximin'i mi çıkaralım mı yoksa yukarıdaki elemanı mı?
Really sitting deep now. That could be problematic. Mbappe.
İkone çok kötü. Hiçbir şey yapmadı. Bence onu çıkartalım ya.
Tamam.
Cleared away comprehensively.
Aynen.
The first half here comes to an end.
O bu maçı alalım artık belki.
He's been the standout for his side so far.
Altıncı maç bu, sadece bir galibiyetimiz var.
Evet bunu alacağız ya.
beş beş şutumuz var bak, eziyoruz.
Toplu oynayan da bizi zaten.
Aynen öyle.
İbo maçı izlemiyor mu?
İzliyor. Kudurmuştur o şimdi. Göztepe laf sokuyoruz ya. Mikrofon da açık.
Oğlum Nakamba'yı aldım lan.
Yok değiştirdin, sen rahatta kal.
Tamam dur bekle bekle. Sola at. Maximin'i sağa at.
Tamam.
Orada oynayamaz şey.
Orsic orada harbiden sıçar ama. <laughs>
Bu adam da acayip bir adam abi. Yani.
Orsic mi?
Evet bu sene çok iyi oynadı.
Really tense battle so far.
Sen zaten o şeyi biliyorsun ya, underrated adamları iyi takip ediyorsun.
And now the second half is underway.
Ben üzüldüm senin F M'nin gitmesine ya.
Now Thomas Delaney.
Vallahi kanka.
E ne oynuyorsun bu aralar?
Delaney.
Ben internetten bakayım bir crack Falan bakayım ya.
Delaney.
Belki vardır başka bir crack.
Zannetmiyorum kanka sen.
Vidal.
Zannetmiyorum. Belki bulursun da zannetmiyorum.
Saint-Maximin has it. Given away.
Güncellemeyecektin oyunu.
Danger averted for now.
Ya da ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
En baştan yaptığımız crack işlem bir daha deneyeceksin.
Delaney.
Belki açılır, belki açılmaz. A- aynı
Öyle mi diyorsun?
Given away by City.
crack'i bir daha deneyeceksin. Ama açılmayabilir yine.
Deneyeyim onu ya.
Şu aralar ne oynuyorsun?
This is Loftus-Cheek.
Nasıl?
Şu aralar ne oynuyorsun?
And I must say that was a very promising attack.
Ara sıra FIFA giriyorum kanka.
The alarm bells were sounding.
Arkadaşlarla az giriyoruz. İstanbul'da oynuyoruz.
Şimdi ben PlayStation'da seninle oynayamam değil mi bir daha FIFA'yı?
Delaney.
Bannerlord oynuyoruz.
Delaney.
PlayStation.
Zaten onu açayım ben.
Arabi.
Evet evet. Ama indirmen lazım.
Cutting the ball back. It's a stunning save by Alphonse Areola.
Tamam vardı bende o. İndirmiş, yani indiririm bir şey olmaz da. Şey, Plus istiyorum, PlayStation Plus.
Yo istemiyor ya.
E onu oynayabiliyoruz mesela bilgisayarla. Niye diğerlerini oynayamıyoruz birader?
Kanka o şey işte. E,
Corner kick played over. It comes to nothing.
matching'e izin veriyor.
Niye vermiyor? FIFA niye vermiyor?
Bellarabi. And here's Brozovic.
FIFA vermiyor çünkü Xbox'ın da e, PlayStation dördün de orijinalde kendi bir piyasası var.
Thundered clear. An unforced error, you've got to say.
Foot için demiyor ama yani. Niye seninle hazırlık maçı yapamıyoruz?
Yapamıyor. Herhalde en çok tutan moda fut olduğu için fut'a göre vermiş.
Now here's Arturo Vidal.
Şimdi çünkü mesela Duru arkadaşları da Fortnite oynuyor.
Vidal. Mbappe with it.
Arkadaşlarının hiçbirinde PlayStation yok birader.
Making progress is Kylian Mbappe.
Aynen.
Nothing wrong with that idea.
Hayır ama bilgisayardan giriyorlar.
And a throw-in forthcoming.
Seninle aynı anda oynayabiliyor.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the
FIFA'yı yapamıyor mu?
İşte Call of Duty yapıyor onu ya.
game.
Call of Duty oynayabiliriz yani.
Kaç var o?
Ama seksen iki gigabayt ha.
Sende hangisi var Call of Duty'nin?
Delaney.
İşte Warzone.
Ha, ha, bedava mı var o?
Alenia.
Evet.
Vidal.
Tamam ben indireyim onu PlayStation. Plus ister mi acaba?
Saint-Maximin has it.
Plus'un eskiden şeyi vardı ya. Bedava. Of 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 of.
Saint-Maximin! And now the goal the City fans wanted to see. It's hard to see them throwing this away.
Saint Maxim'de Saint Saint Maxim'de
Well, as we see from the replay, the keeper's got no chance.
<laughs>
It's all about the strike, all about the power. He does everything right, head down, back of the net.
Duru sen git sahaya git sahaya.
Well, a second goal for them here.
Git sen git. Aynen öyle. Sa Saint Maxim'e de güzel bir numara vereyim ya, hak etti.
O zaman gider.
Gö Göztepe sikene
Hak etti birader.
Son.
Göztepe sikene ayrıcalık.
Sana Maximin'e Rocco numarası vereceğiz.
James Maddison.
Passing it around with aplomb.
Okul numarası kaç?
Well, he's lost the ball.
Öyle mi? Tamamdır.
City certainly having the lion's share of possession.
Santim numarası ha?
If you don't control the ball in midfield, it's very difficult to have enough of the ball to create chances for your strikers, and really has been a dominant performance.
<laughs>
Upamecano. It's with Aleñá.
Yazsana WhatsApp grubuma. Göztepe City koyuyor, gö göz, Göztepe ağlıyor diye.
Vidal. Making excellent progress with the ball at his feet. Mbappe.
Allah.
Saint-Maximin. And return to Mbappe. Superbly read and executed. They all know their roles as they apply the pressure. And plenty of scope to be creative in that wide position. It needs an accurate cross. Arturo Vidal.
Göztepe yazmasaydın lan. Göztepe değil bunlar. Ali Ağa amına koyayım.
Ball with Saint-Maximin.
<laughs> Pardon beyler, yanlış yazdım.
Now here's Arturo Vidal.
Ali Ağa olacak diye. Elim kaydı.
Mbappe. Saint-Maximin. And a powerful effort, but just lacking accuracy.
Of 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 of. Berke iyi izle.
Yeah, narrowly wide, Derek.
altmış dokuzu izle, altmış dokuzu.
Decent effort. He smashed it.
Öyle bir vurmuş ki ya, içinde ne varsa çıkarmış dışarı. Ah.
Göztepe'yi soyan mı birader?
<laughs> Beyler bir tane daha gol atarsak havuza atlıyoruz, tamam mı?
Now Brozovic.
Ben de birazdan denize atlayacağım.
Celso Borges. Well, that is how to play advantage. And that was a very fine read.
<laughs> Çok iyi ya. Bozduk niyeti.
Now Thomas Delaney.
üç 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 üç. Birazdan birazdan dayanamayıp sahaya atlayacak Göztepe'liler.
Good ball to switch the play.
Sinirden.
It's with Aleñá. Well, keeping hold of the ball is what it's all about for them. Vidal passing, but losing out in that battle of wits.
Duydun mu? Yemiş satılığa çıkarmış bu maçtan sonra takımı.
Nelson Semedo.
<laughs>
Vardy. Happy to pass the ball, but remaining patient.
Araplarla çok iyi bağlantı kurmuş.
Vidal.
<laughs>
Süle.
Aynen, pilot kulüp.
Ten minutes left for play in this match.
Ha abim. Bu maç bitince.
Vidal. Aleñá. Well, in the second half here, and it's almost Lee, a case of whatever they've touched has turned to goals.
Yazıyor seksen iki. Ben geleceğim belki. Yine oynarız, tamam mı? Yarım saat kırk beş dakika bir saate geleceğim.
Creating and scoring goals is the hardest thing to do in football, and City have ticked all the boxes in that department for me.
Kimi? Oğlum seviyor onu ya, hastalık adamı.
Lovely to watch. And look, the players have all got smiles on their faces.
Messi olsa Messi'yi çıkaracak, onu alacak amına koyayım.
We like to see that.
Bir ara şey oynatıyordu ya, Zinchenko'ya amına ya bire.
Vardy.
Defensive efficiency personified.
Pep'in var öyle hastalıkları ya.
Abi gerçekten
An important interception.
oldu ki.
Ulan Göztepe rezilsin ya.
They are on the move again. Will he play it in?
Borges almış Göztepe oyuna. <laughs>
Son. An utterly disappointing cross.
Sona bak.
Goal kick.
Tottenham'dan topçu almış bir der. Çok yakışıyor Göztepe.
Çok üzülüyorum lan kupasından sonra.
Göztepe gibi şeyde. Tottenham da öyle.
And only two minutes remaining here.
Bir tane kupası yok tarihte.
Did so well to win it back there, Vidal.
Galiba Inter olsun
Ne?
Inter olmak istiyor galiba sonra.
Mbappe.
Kanki Son çok pahalıdır şu an ya.
A real struggle to contain him.
Geçen sene harika oynadı. Son için en az yüz otuz yüz kırk vermesi lazım.
He's gone for power, Lee, but it's wide.
Well, no real direction, but the power was there.
Ay!
And you're right, it's just gone past the post.
Niyeti bozduk oğlum. Olsaydı çok güzel olacak. Orsic harbiden ya. Bunu yaz tarihe geçen buna koyayım ya. Neyse. Güzel bir galibiyet birader. Yükselmeye devam puan durumunda.
Mislav Orsic.
Artık kazanalım ya.
Aynen.
It's with Alenia.
İkinci galibiyetin oldu bu altı maçta. Oğlum sen şanssızdın bile ya.
Saint-Maximin.
Üst, öne geçip verdiğin maçlar oldu.
Youcef Atal.
Ver ya.
And now it is truly final.
Vallahi. Tamam. Geliyorum.
Now here's Arturo Vidal.
Keyifler yapıyor ya. Sürekli şöyle.
And he takes on the shot. Not the easiest of situations for the keeper. A City corner it is.
Sen çıkıyor musun şimdi?
Kanki geleceğim. Bir basket oynayıp geleceğim arkadaşımla. Ayıp olmasın çocuğa.
Konuşuruz yani.
Can't miss, surely.
Tamam sonra devam ettirelim maçları. Hadi bay bay.
Well, first-rate goalkeeping.
Oh, he can't believe the goalkeeper's